Günaydın canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de iyiyiz çok şükür, bugün izinliyim. Ama öğlen yemeğini iş yerine gidip de yapmak şartıyla bugün izinliyim arkadaşlar. Öğlenleyin gidip daha iş yerinde yemeğimi yapıp öyle geleceğim buraya. Ama şu an izinliyim. Kahvaltı hazırlıyoruz Ebru ablayla birlikte. Miraç'ım. Erkenden uyandı Miraç. Erkenden gardiyan gibi dikildi başımıza. Şimdi kahvaltılık falan hazırlıyorduk. Evde birkaç eksik vardı. Emir çalışıyor. Malum eğer işini bitirebilirse o da bize katılacak. Kahvaltısını yapmış ama böyle çay may içmeye falan gelecek yanımıza. Şey e, bir miktarını hazırladık. Emir'e de zeytin, peynir falan bir şeyler aldırdım. Hamur falan almış gelmiş. Bir şey falan yapacağız. İzin günlerimde ben yaptığım için alışmış <laughs> almış gelmiş. Sağ olsun, şimdi hazırlık yapalım hep beraber. Hazırladıklarımız böyle <laughs> çalsın. Şey e, tereyağı kaynanam yollamış arkadaşlar Osmaniye'den. Orada top top yapıyorlar böyle. Bal, roka vesaire, yeşillik, vişne reçeli, zeytin, peynir, bir de incir reçeli çıkartacağım şimdi. Patates kızarttık. Bir de patlıcan kızartıyor Ebru abla. Yumurta haşlayacağız. Miraç. Apa abi çalamadın mı?
Yok çalamadım ya.
<laughs> Miraç. Sobayı yakalım mı Ebru abla? Üşür mü çocuk? Şuraları bir toparlayayım ben, sonra pişiye başlayayım.
Dur oğlum, ben sana vereceğim.
Dur, eli yanmasın abla. Tamam. <clears throat> Yumurtamız da pişti. Pişilerimizi de atıyoruz. Şimdi iki dakika. Ama hamurumuzu fazla almış Emir. Üç ekmeklik hamur almış. Normalde iki ekmeklik alsa yetiyordu. Yağ mı döksek ki Ebru abla ya, yeter mi? <clears throat> Belki biraz da babamgile doğru, babamgilin yanına gideriz, olmaz mı? Güzel olur. Eğer bahçeye gitmedilerse, onlar çiftçi ya. Çaylarımızı kattık. Soframız hazır. Hadi bir soframızı görek. Hadi abi. Aslında çay tabağına gerek yok değil mi?
Ya şeyde çaydanlığı da getirseydiniz ya.
Getireceğim getireceğim.
Kalk kalk oturmayın ya.
Hı hı. Soframız. Hı. Çaydanlığımızı getirelim. Tamam mı Ebru abla? Ebru abla da şeyi soydu, yumurtayı.
Bir de şeker. Arkadaşlar iş yerine geldim ve yemeğimi ben hazırladım. Şimdi çıkacağım. Toplamda yarım saatimi aldı. Şimdi babamgile seraya gideceğiz arkadaşlar. Babamın canı biraz sıkkın. E, çünkü marul ekmişlerdi altı dönüme. Size daha önce ekerken çekmiştim biliyorsunuz. Şimdi gidince tekrar çekeceğim size. Babamgilin emeği biraz boşa gidecek gibi. İnşallah gitmesin. Yani bir tek gelir kaynakları orası. Marulları hep erimiş arkadaşlar. O yüzden canı bayağı sıkkın babamın. O yüzden onu görmeye gideceğiz Ebru ablayla birlikte seraya. Bayağı bir morali bozuk, aradım, kendinde değil. Ondan dolayı biraz gideyim, onu neşelendiririm hem. Yemeğimi yaptım, size göstereyim ne yemek yaptığımı da, ondan sonra ben kaçarım. Fırın tavuk yaptım. Şimdi bunu fırına atacağım. Pilavım da pişmek üzere. Bunu da kapatacağım. Bunu bir fırına atalım. Tamamdır. Bu fırında bu pişsin. Pilavımız da pişmek üzere. Şöyle ağzını kapatayım biraz. Ben işten geldim canlarım. Şimdi kahve yapacağız Ebru ablayla. Benim şu aldığım cezvemle, biliyorsunuz elektrikli cezvem yok benim. O yüzden bununla yapacağız. İş yerinden kahve aldım. Bir de ilk önce abi bana hediye getirmişti. Yakıt getiren abi, yani çalışan bütün arkadaşlara bir hediye poşeti yapmış. İçinde neler olduğunu size göstereceğim şimdi. Çok teşekkür ederim ona buradan. Allah razı olsun. Miracım ilaç yerini açma. Şimdi onları göstereceğim. Bir de e, seraya e, anneme evde kullanmadığım tavalarım vardı. Böyle annem ateşte falan kullanıyor ya. Seraya onu götüreceğiz. Kullanmadığım bardaklarım var. Çeyize açmıştım ya hani. Onları kullanacağım. Eski bardakları falan çardağa götüreceğiz, tarlaya. Tarlada kullanır annem. Şu an orada ihtiyacı var çünkü tavaları falan. Onları orada gösteririm. Şimdi açmayacağım, poşetledim ama hediyemi göstereyim. Sonra kahve. Poşetin içinde avokado var arkadaşlar. Bundan altı tane daha var. Ebru ablaya koydum onu. Şurada e, patlıcan var. Poşetin ağzı kapalı. Şöyle göstereyim. Portakal var, patlıcan var. Şu avokadoları hepsini Ebru ablaya kattım. Biz yemeyiz. Kahvemizi de şuraya getirdim. Mardin. Kahvemizi şuraya çıkarttım. Ee, Mardin kahvesi arkadaşlar. Bu murracı yazıyor. Bunu bizim iş yerinden aldım. Bu böylece otuz lira. Ee, şu fincanıma koyacağım. Ee, kahve yanı su bardaklarımı da çıkarttım arkadaşlar. Ebru abla da olmuş avokado vardı. Onu soydu yiyelim diye. Ben bir de e, fincan çıkarıp geleyim. Hatta bitmiş bile. <laughs> Göster ya. Ya bakayım bir. Tabak gibi çıkartmış, şuna bakın. Tam bir avokado canavarı. Şöyle çıkarttım. Bunu bana Emir almıştı arkadaşlar. İlk e, buraya beni görmeye geldiğinde Osmaniye'den almış. Ebru ablayla seçti. Sen de mi seçmişti Ebru abla bunu? Kimle seçmişti?
Biriyle seçmişler. Bunu kimle olduğunu bilmiyorum. Ama çok hoşuma gitti. Şu uğur böceğine bakar mısınız ya? Ölürüm. Ee, şunları koyduk. Çekim için şimdi bunları kullanacağız ama bunları da daha sonra kullanacağım. Başlayalım. Kutusunu falan buraya çıkarttım ben. Bir an önce başlayayım. Eğer cezvemiz kırılmazsa ben bir korkuyla yapıyorum ama umarım bir şey olmaz. Babamgilin yanına gideceğiz hemen tarlaya arkadaşlar. İşimiz bitsin, kahvemizi içelim daha doğrusu. Sonra vın kaçacağız. Ben bir sürü eşya falan ayarladım. Onları götüreceğim. Şu nasıl? Nasıl? Kıl yumağımın aldığı. <laughs> Hediye. Bu kahve çok güzel köpürüyor. İş yerinde herkes geliyor bu kahveden istiyor. Ona dayanaraktan aldım. Sen kahveyi seviyorsun. Dedim hep dedim Türk kahvesi içiyor dedim. Ebru ablam dedim. Değişik bir kahve içsin. Ebru abla bak bak. Yakından göstersene. Resmen kaynayışını gösteriyor ha. Acayip keyif veriyor izlemesi. Şimdi bir de dökerken şey yapalım, çekelim. Ebru abla geliyor. Geliyor, geliyor. Evet. Bir kısmını döktük. Kahve içmeyi sevmiyorum ama yapıyorum. Nasıl? Bir daha gelsin öyle çekelim. Şey öyle dökelim. Ay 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 ay. Bana bravo. Ebru abla ya. Mahvettim ya. İnanmıyorum. Böyle de bir rezillik olamaz. Ya of ya. <laughs> Her yeri batırdım. Şu hale bak. Ya daha da mı çekiyor? <laughs> Allah.
Anneciğim neredesin?
Allah'ım. Kahvelerime bakın ya.
Çikolata gofret dondurma, saçlarını yoldurma. Oh, çocuğum.
<laughs> Afiyet olsun bize.
Gibi bir şeymiş.
Biz seraya geldik. Hani neresi erimiş bunun?
Hayır kuyunu al bizim.
Dayı çok enteresan. İlk defa böyle bir kuyu gördüm.
Yalakanın içine aldık mahsus.
He?
Yalakanın içine aldık mahsus.
Dekor olsun diye.
Gel ben sana bir su çektireyim hadi.
Tulumba değil mi bu ya? Tulumba değil.
Yo, pancar deniyor Ebru abla.
Ha, o, de, o olmaz.
Kuyunun içi görünüyor mu?
Bu pancar, pancara, bu pancara çalışsa bu her yanına su basar.
Şey mi? Su yerin altından mı geliyor, parayla dökülüyor musun?
Yo yerin altından yettiği kadar da senin metre.
İnşallah yemekleri boşuna gitmez babam gelin.
Gel bir göstereyim diyor.
Altı dönüm.
Çocuktan korkuyor musun?
Korkma korkma çaklı gel.
Aşağı mı ineceksiniz?
<laughs> Marulların hepsi.
Ben Miraç'ı tutayım da sen git hadi.
Gözdür Miraç biraz.
Ya Miraç da yersin.
Düş çocuğu.
O tahtanın üstüne dökülmedi mi?
Yok
Ebru abla tut o zaman Miraç'ı da.
Şurası sağlam değil mi dayı?
Sağlam sağlam.
Sağlam sağlam. Dayı bizi göz gör.
Sağlam sağlam. Beton orası.
Dayı bizi göz göre göre hepimiz
Yo ben değil de şey, anca
Bak ha.
Ebru abla düşer çocuk, dur.
Dolu su.
Baş bismillahirrahmanirrahim.
Düşme.
Çok yaklaş.
on metre mi? Maşallah.
Geniş ya.
Annem bak bak.
Gel lan anana bir su çektirelim. Anam tutma. Ben korkarım.
<laughs> Korkuyor değil.
Annemin korkuşunu.
Ben korkarım.
Çekek mi oğlum su? Bu hızlı, hızlı çalışıyordur canım.
Arkadaşlar bakın marullar şöyle şöyle erimiş. Ölmüş yani.
Hadi Kerim gel. Hadi oğlum buradan gideceğiz.
Yani gerçekten emeğine yazık babam gelin şöyle hep erimiş. Bakın bu çizi böylece erimiş hep. Gerçekten yazık. Eriyor mu? Ne oluyor? Köküne bir baksak. Hmm. Yo, erimemişti aslında ama. Ay. Babam gelin çay semaveri yapmışlar, size bir göstereyim de. Kapıyı nasıl örtüyoruz? Hı. Kapımızı örttük. Şurada babam semaverde çayı demlemiş.
Hı?
Bardaklar hazır. Masamız hazır.
Bunların herifi de hazır.
<laughs> Hazır adam çay, adam tüp dağıtıyor. Ne yapsın? Yürü. Ne o? Ne o? <laughs> Hayır bırak, tamam onu. Bırak. <laughs> Allah'ım. Bir ipe sevinişine bak. Bak muza bak, muza muza. Hayır onu bırak. Onu bırak. Onu bırak, buna gel. Gel bak buna. Bak bunu.
O da ne? Yavaş. Gel düşersin orada taşta. Koş. Yavaş düşme. Koş. Kerim yakala Miraç'ı. Yakala. Oo, muzlara bak. Hadi gidelim. Yeter artık.
Hadi Mira.
Yeter. Hadi çık. Miraç hadi. Vallahi yorulduk hadi. Daha da gidiyor içeri içeri gidiyor ha? Tamam hadi gel. Gel hadi. Hadi Kerim'e doğru. Yakala Kerim Miraç'ı. Yakala yakala yakala. <laughs> Şebek. Şunun korkuşuna bakın ya. Meleğin kedisi arkadaşlar. Ee, Miraç oynasın diye Melek'ten getirmiştik de şimdi korkuyor. O yüzden eve Meleği geri götürüyorum şimdi. Oradan babamgile geçeceğiz. Ay tamam aşkım, tamam tamam tamam. Anne geliyor tamam, ağlama tamam. Bayağı korktu, daha önce hiç dışarıya çıkartmadığı için Melek şu an biraz tedirgin, ürperdi yani. Ay. Şimdi Melek'e onu verip babamgile geçeceğiz arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz buraya kadardı. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, bol bol da yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.